Ladalarımız şu anda yukarıya kadar çıktı. Amerikancılarımız var, Japoncılarımız var arkada kalan. Hiç arkada da lada kalmadığı için bunlara yardım edecek kimse kalmadı. Vişneye vişneye devam ediyoruz. Başka çaremiz de kalmadı. Biz de kırakla devam.
Sadece Lada değil işte. Bu işleri bırakıp patates işine girmemiz lazım bizim.
Bu arkadaşların da eğlenmeye ihtiyacı varmış.
Tamam eğlensinler abi, Luna Park var. Abi olmaz. Aslan besliyorum diyor ya. Yok işte.
Bugün biraz bir aksilikler oldu.